Şimdi kardeş, bıçak bileme işi aslına bakarsan bir mebaldir. Anlatabiliyor muyum? Mesela kelle bıçaklarında hayvana bir, bilemedin iki, en fazla üçüncü hamle son hamle olur diyorlar ama ikinci hamlede tamamen şah damarını kesebilmiş olman lazım. Ama ehliyle bilenmiş bir bıçakla tek hamlede dahi alırsın. Tabii ki bu kelle bıçağı değil ama ben kelle bıçakları için diyorum. Bıçak bilemek bir mebaldir. Yani bu mebali yükümlülüğünü, bu mebalin yükümlülüğünü üzerine alan kişiler bence bıçak bileme işine soyunabilmeli. Yani bir tane çarkla olmuyor bu işler abi. Bir çarkla gerçekten olmuyor. Ben yılların tecrübesiyle ve yılların bilgi birikimiyle, masrafıyla, yatırımlarıyla ben de tabii öncelerden, mesela 20 sene önce ben de bilmezdim bu işi. Ama insan yapa yapa öğreniyor tabii. Kısacası herkesin işi değil, her kişinin işi. Ya şimdi sana bir test yapalım. Bu ne biliyor musun? Bu Ferdi dayımızın Bayburtlu servisçi Ferdi dayıma gelsin. Bayburtlu servisçi Ferdi dayı, bunu da yaptık demin, bak görüyorsun. Şöyle. Bu sana gelsin. Tamam mı? Şunu da deneyelim. Efendime söyleyeyim. Bu sene zaten anasını satayım. Böyle keyfe keder çalıştık ya. Son güne sıkıştık. Bıçağı güzel bilemek lazım. Gel şöyle ışığın altına. Ağzını ağzını yakmamak lazım. Görüyor musun bak? Cilasını güzel verilmiş olması lazım. Şöyle ışıkta yansıma yapıyor mu bilmiyorum. Şöyle bak. Anlatabiliyor muyum? Yani bu gerçekten özene gözene yapmak lazım abi.
Maşallah.
Evet, herkes sağlıcakla kalsın, sevgiyle kalsın. Hava karardı, akşam oldu, arefe de bitti. Yarın sabahleyin inşallah kurbanımız kesilecek. Herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Tüm bıçak bilemeye gönül vermiş dostlarıma, demircilere, çalışanlara, dostlarımıza ve herkese, cümle ümmeti Muhammed'e selam olsun baba.
Aleykümselam.